İkinci kısımda tekrar beraberiz. Şimdi patiğimizin tabandan sonraki ilk sırasını yapıyoruz. Yine aynı Converse'de yaptığımız gibi tek kanadını alarak gidiyorum. Bu şekilde. Normalde böyle batıyoruz ama burada bu şekilde batıyoruz. Hiçbir artır, artırma, eksiltme yok. Şimdi buradaki son ilmeğime de battım. Zincirin tepesine bu şekilde gelip böyle içinden çekiyorum. Şimdi iki zincir çekip dibine batıyorum ve bir sıra çakma trabzan gideceğim. Daha önce hiç el işi yapmadıysanız, bilmiyorsanız çakma trabzanı da, trabzanı da, ikili trabzanın da nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını e, kanalımızda bulabilirsiniz. Her bir ilmeğe bir kere batarak hiçbir artırma, eksiltme yoktur arkadaşlar burada. Biraz hızlanıyorum çünkü gösterebileceğim bir şey yok. Şimdi açıklama kutucuğu videonun altında, e, hemen altında üzerine tıkladığınızda göreceksiniz. Detayları oraya yazacağım. Beni nereden takip edebileceğinizi yazacağım. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Her defasında videoyu açıp izleyemem diyenler Instagram'da bu patiğin yapımı eş zamanlı olarak, çünkü şu an çekerken bir yandan da resimledim, fotoğrafladım. Akşam e, muhtemel ki bu videoyu yüklemeden önce oraya taban yapımını göstermiş olacağım. Her defasında videoyu izleyemem diyenler Instagram'dan da bakabilirler.
Şimdi, şimdi bu küçük bir patik olduğu için bir sıra trabzan ve bir sıra çakma trabzan, e, yükseklik için yeterli olacak. Şu kadar bir yükseklik. Ama bir yaş için ben bir sıra daha çakma yapmanızı öneririm. Kesme işlemine başlamadan önce şuradaki biraz daha yükseltmeniz lazım patiği. E, haliyle şu kısım da biraz uzuyor. Zaten şu artırma yerine kadar hepsi hemen hemen aynı oluyor arkadaşlar. Hep buraya yedi tane dolduruyoruz. Artırmalar da bu şekilde. Ha, bir yaştan sonra bir sıra daha gidiyorsunuz. O zaman da ne oluyor? Bu sefer tam bu, e, artırmanın üzerinden çift, iki tane tek çift yapmanız lazım. Çünkü bir yaştan sonrası için şu genişlik, e, yeterli gelmiyor artık. yirmi bir numaradan sonrası için. Ben artık, e, yirmi yirmi birden büyük çalışmamaya karar verdim arkadaşlar. Daha çok yetişkin patiği yapıyorum zaten. Bu şekilde dibine batmadım sonuncusunu böyle birleştiriyorum. Şimdi bu sırada yine iki zincir çektim. Yine çakmayla öne doğru geleceğim. Bu sırada kesme işlemimizi şu kısımdaki yapacağız. Telefonun hafızası oldukça dolu. Umarım, e, gösterebilirim, videoyu sonuna kadar çekebilirim. Aniden video kesip ikinci kısma geçmiş olmak istemiyorum. Şimdi kesme işlemimizi nerede yaptığımız, başladığımızda önemli. Hemen onu da göstereceğim. Buralar hızlı geldim arkadaşlar. Yine belirtiyorum, hiçbir işlem olmadığı için hızlı yaptım. Şimdi arkadaşlar burada artırdığımız bir kısım var. Hani ilk artırma yerimiz. Onun bir öncesi burası. Bunun üstü, bunun da üstü burası. Yani burada artık kesme işlemime başlıyorum ben. Nasıl yapıyorum? Başına doladım. Battım. Bir kere çektim arkadaşlar. Sonra tekrar başına doluyorum. Tekrar aldım. İki tanesini çektim. Kalan üçü de bir seferde çekiyorum. Şimdi burada ilk yerde çok uzatmadım trabzanımı. Ama yavaş yavaş öne doğru geldikçe trabzanımı böyle uzatacağım. Şimdi iki kere iki tanesini aldım. Çektim. Şimdi tekrar Yine aynı şey. Biraz uzatıyorum bakın. Kasmasın diye. İki tane ilmeğim kaldı. Tekrar başına doladım. Yandakinden ikili çektim. Kalan üçü de çekiyorum. Uzatıyorum biraz ön, ön kısımlara geldikçe kasmaması için. Trabzanla nasıl kesme işlemi yapılır? Çakma trabzanla ve sık iğne ile nasıl kesme işlemi yapılır? Bunları da anlatmıştım. Örgüye hazırlık videolarımızda var. Keşke daha önce anlatsaydım. Ben ilk videolarıma bakıyorum da e, yani sanki gerçekten çok iyi el işi yapan birine anlatıyormuş gibi anlatmışım. E, örgü derslerini, örgü videolarını, başlangıç videolarını hazırlamakta biraz gecikmişim açıkçası. Umarım faydalananlar oluyordur. Buradan hepsi tam da ön kısma geldi. Bir siyahlık. Yine kesme işlemimi yanlara doğru geldikçe bakın trabzanlarımın boyunu yine biraz küçülttüm. Bakın küçültüyorum gittikçe. Şimdi burada da aynen aynı karşıdaki gibi aynı yere geldik. Şimdi tekrar trabzan, çakma trabzanla devam ediyorum. Şimdi ben hemen sayıyorum kaç tane yapmışım kesme işlemimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane. on üç tane kesmişiz arkadaşlar. Yine çakma trabzanla döneceğim. Takılıyor. Buralarda herhangi bir işlem yok. Şimdi topuk kısmında hiçbir işlem yok arkadaşlar. Zaten kendiliğinden patik toplamaya başlıyor. Yine bu şekilde en son yuvaya battıktan sonra bu çektiğim zincirin tepesine birleştiriyorum. Şimdi artık Buradaki farkındaysanız biraz yayılma oluyor. Ben bunu toplamak için bir sıra sık iğne gidiyorum arkadaşlar. Hemen bu bir sıra sık iğnemizi gidelim. İki zincir çekmeyin, bir zincir yeterlidir. Hiçbir işlem yapmadan bir sıra sık iğne gideceğim. O yüzden videoyu durdursam sanırım daha iyi olacak. Bir sıra sık iğneyi gittim etrafından. Hemen topluyor zaten bu şekilde. Son yuvaya da battım. Buradan yine birleştiriyor. Şimdi yine sık iğne ile son kesme işlemimizi yapacağız. Çok sıkmamaya çalışmak lazım. Önde kesme işlemimiz var. Şimdi e, kesme işlemlerinde ilk sırada yaptığımız zaman e, ben ikinci sıradaki kesmeyi e, tam ilk yaptığım yerden yapmıyorum. Bakın şurada yapmışız ilk kesmemiz. Üzerinde bir sık iğne var. bir ve iki öncesinden. Yine çok küçük, hiç uzatmadan küçücük bir ikili trabzanla kesme işlemi yaptım. Bakın. Gittikçe ortaya doğru geldikçe biraz trabzanlarımı uzatıyorum. Yavaş yavaş. Trabzanların boyunu büyütüyorum daha doğrusu. Şimdi biraz daha geldik. Öne doğru bakın. Gittikçe uzatıyorum. İki tanesini önce aldım. iki ve kalan üç taneyi de bir kere de çekiyorum. iki, tekrar yana batıyorum. iki tane ve kalan üç taneyi. Şimdi tekrar boylarını kısaltarak gidiyorum trabzanların. Hepsini aynı boyda yapamayız arkadaşlar. Çünkü bu sefer e, bu yandan çünkü e, sık iğne ile geliyorum. Birden upuzun bir e, trabzan yaparsam olmayacaktır. Şimdi burada da aynısı oldu zaten. Hemen sık iğne ile çok sıkmadan devam ediyorum. Şimdi sıra bu şekilde.
Buraya kadar sık iğne ile geleceğim. Yine sık iğne ile geldim topuğumun olduğu yere. Şimdi artık daha fazla yükselmesini istemiyorum. Benim için yeterli boyda. Şimdi bu önündeki kısmı yapacağım. Hiç e, boyunu yükseltmeden patiğin nasıl yapacağız bunu? Sık iğne bile bir miktar yükseltiyor çünkü arkadaşlar. Burada kaydırma dediğimiz işlemi uygulayacağız. Hemen yandaki kısma batıp içinden geçiriyorum. Daha önce de bunu Converse'lerin yanlarındaki siyah çizgileri yapmak için göstermiştim. Çok fazla sıkmıyorum. Ee, bu harika bir teknik. Bunu nerede uygularsanız e, açılma yapmıyor, esneme yapmıyor arkadaşlar. Şimdi buraya bu şekilde geldim. Buradaki ilk kesme yaptığım görünürse videoda şöyle göstereyim. Neden görünmüyor? Arkada şeyler olduğu için mi? Şimdi bir, iki, iki ilmek, iki tane burada e, sık iğnem var. üç taneymiş herhalde. Evet, üç tane kala. Ben şurayı bir gösteremedim ya. Allah Allah. İlginç. Odaklanmıyor. Hı, şimdi oldu. Evet. Şurada bakın ilk kesme yaptığımız yer bir, iki ve üç tane. üç tane kala, yani bir, iki ve üç. Pardon, şunu da sayacağım. bir, iki ve üç. Bir tane daha gelip dokuz tane ne çok sık ne çok gevşek zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi patiğimin yine tam karşısındaki, bunu ikiye katlayarak da yapabiliriz. Bu şekilde de olabilir. bir, iki, üç ve dördüncüye. Arkadaşlar şu tığ, ipinizi ve tığınızı hiç döndürmem, döndürmemeniz lazım. Yoksa oradaki zincir dönük oluyor. Buradan taktım. İpimi çekip bunu bunun içinden geçiriyorum. Ve yine kaydırma yaparak devam ediyorum.
Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Bu şekilde. Şimdi burada yaptığınızı aynen burada da yapmış olmalısınız ki bu ön açıklığı eşit olsun. Evet, bu şekilde. Ben bunu bitireyim. Kaydırma işlemini sonuna kadar. Bu patiğin ağız kısmını giyip çıkardıkça e, esnemesini de önleyecek. Zaten bu iple örüldüğü zaman arkadaşlar kalıp gibi oluyor. Şimdi geldik en sonuncu kısma. Burayı nasıl birleştireceğiz? Arkadaşlar burası ilk yaptığım yer. Bunu yine buradan batıyorum. İpimi çektim. İçinden geçirdim. Kestim. Şimdi tekrar aynı yerden bunu batıp bu kalan ipi çekeceğim içeriye. Büyükçe çek, kestim ipimi. Şimdi bunu içeride yürütmem lazım ki açılmasın. Şuradan herhangi bir yerden batıp şöyle bir zincir gibi tutturdum. Sizin başka yöntemleriniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. İçeride yürütüyorum. Şimdi bu ipimi kesmeyeceğim çünkü daha önce de bahsettiğim gibi bu patiği şimdi e, söküp tekrar resimleyeceğim için, yeniden öreceğim için ipi kesmiyorum. Bu şekilde. Şimdi bunların önünü nasıl süslemek isterseniz kanalımızda bulunan e, fiyonk ve çiçek yapımlarını inceleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.